Herkese mutlu günler. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlayacak ama öncesinde sevgili Numan var yanımda. Neler söyleyeceksin maç için?
Evet, heyecan dozu çok yüksek bir maç olacağı kesin. Bence seyirciler de koltuklarına sıkı sıkı yapışsınlar. Hop oturup hop kalkacaklar bu maçta.
Evet, bu özel bir maç. Görsel bir şölen olacak kanaatindeyim. Her iki takım da maça hazır. Birazdan maç başlıyor.
Kurşun yedi sol yanımdan yaralandım ben.
Ve işte stat'taki muhteşem görüntüler eşliğinde karşılaşma hakemin düdüğüyle başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Hakemin gözü önünde direkt adama müdahale ve faul.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
İsabetsiz bir şut ve out. Maç çok hızlı başladı. Şut! Şutu kalecinin kucağında kaldı.
15 dakika geride kaldı. Tehlikeyi uzaklaştırdı. Kaleci topa sahip oldu. Kanatlardan akın akın geliyorlar. Vur artık oradan, vur. Bir şut. Vur artık, bekleme. Gol geldi. Gol geliyorum dedi ve gol geldi. Muhteşem bir coşku var şu an statta sevgili futbol severler. Karşılaşmanın ilk golü bu. Devamı da olsun. Evet, durum 1-0 oldu. Güzel bir gol izledik. Bakalım bu avantajı koruyabilecekler mi? İlk yarının sonuna 15 dakika kaldı. Olacak iş değil, kaptırdı. Şimdi gol arayışı. Sağlam vurur. Ve gol, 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 gol. Belliydi. Görünen gol kılavuz istemez sevgili seyirciler. Gelişten belliydi. Çok şık bir gol. Gerçekten çok çekişmeli bir karşılaşma oluyor ve bu gol maçı. Kaleye uzak mesafe. Defans uyardı sonunda. Aferin. Topu çizgiye doğru sürüyor. İçeri atarsa tehlikeli olur. Çaktı kafayı. Kilometrik bir farkla dışarı attı top sevgili seyirciler. Çok güzel bir şans yakaladılar az önce ama bu şansı değerlendiremediler. Çok tehlikeli bir pozisyon olabilirdi ancak hakemin bayrağı havada, offside. Defansın büyük hatası. Sevdiği yerler. Ve düdük ilk yarı sona erdi. İşte ikinci yarı başlıyor sevgili seyirciler.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Çok kolay bir top.
İyi orta gol pozisyonu yaratır. Şutunu attı. Gol oldu. Gol oldu. Gol, gol, gol. Harika bir gol. Bu golle tekrar öne geçiyorlar. Çok çekişmeli bir karşılaşma oluyor sevgili futbol severler. İkinci yarı hızlı başlıyor sevgili seyirciler. Bu beraberlik golüne ihtiyaçları var. Bunaltıcı bir baskı korner getirdi. Ceza sahasına yolluyor. Kaptı topu, oradan iyi vurur. Karambol var. Of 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 of, nasıl kaçar bu şut? Bu şutun hakkı gol olmalıyız sevgili seyirciler. Kıl payı kaçıyor gol. Bu beraberlik golünü atsalardı maç daha bir heyecanlı olacaktı.
Tabii bir an önce beraberlik golünü bulmak istiyorlar ama son vuruşlarda biraz daha isabetli olmaları gerek.
Az adamla yakalanıyorlar. Kaleci topa sahip oldu. Destek bekliyor arkadaşlarından. Orta güzel. Beklenmedik bir anda vurdu ama isabet etmiyor kaleye.
Çok şık bir ortaydı ama gol gelmedi.
Bu hareket sonrasında frikik kazandılar. Tehlikeli nokta. Kalecinin işi zor. Falsolu vuruyor.
İçeri atarsa pozisyon olacak.
İşte orta. Atakta çatışları devam ediyor. Bu arada bizlere ulaşmak için www.türkçespiker.com adresine girmeniz yeterli. Her zaman sizlerleyiz. İşte savunma kendini gösteriyor. Defansın arkasına attı. Defans uyandı sonunda. Aferin. Çok mükemmel bir şut ve bir o kadar da mükemmel bir kurtarış izledi kaleciden. Gol arayışı sürüyor. Voleye çıktı. Ama kalecinin kollarında kaldı top. Pasında isabet yok.
Oralardan sert vurup. Of of, kaçtı gol. Güzel şuttu. Kaleci sadece izledi şutu ama hemen kalecinin solundan dışarıda. Birkaç kez yokladılar kaleyi ama sonuç yok. Şimdi bir kontra atak şansı. Kaleciyi avlayabilecek mi? Ve gol! İşte attı golü. Kaleci şaşkın. Muhteşem bir atmosfer var şu an statta.
Evet, biz faul bekliyorduk ama hakem oyunu durdurdu. İlginç.
Yeni bir gol şansı. Kaleciyle göz göze. Kanattan atak şansı. Sağlam vurur.
Savunma çok iyi çalışıyor gerçekten.
Ve bu düdük maçın son düdüğü oluyor sevgili seyirciler.